Hayırlı günler dostlar. Gerek Suriye, gerek Yunanistan, gerekse de önemli birçok gelişmeyle karşınızdayız. İdlib ve Suriye'nin kuzeyinde gerilimi azaltma bölgesine yönelik, yani özellikle İdlib'e yönelik Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Uzlaşma Merkezi Başkan Yardımcısı Oleg Zhuravlev'den açıklamalar geliyor. Kendisi şu açıklamayı yaptı. Bizzat açıklamasını okuyorum. İdlib ve Suriye'nin kuzeyinde gerilimi azaltma bölgesinde kötüleşen durum nedeniyle Suriye Arap Ordusu'na bağlı birimler tehdidin geldiği yönlerde yeniden toplanıyor açıklamasını yapıyor. Yani Rus tarafı bizimle Tel Rıfat ve Münbiç için pazarlık yaparken aynı anda İdlib cephe hattında da provokatif hamlede bulunmuş durumda. İdlib'e yönelik burada Rusların çok sayıda asker yığdığına yönelik haberler paylaşılıyor. Bizzat resmi açıklamada Rusya devlet medyası R T'nin Arapça versiyonunda da paylaşılmış durumda. Bunun dışında dostlar Suriye'deki haberlere devam edeceğiz. Araya haber sıkıştıralım. Ülkemizde Yunanistan donanması arasında savaş gemilerimiz Doğu Akdeniz'de yan yana gelerek tatbikat düzenliyor. NATO Daimi Deniz Görev Grubu ikide görevli olan T C G Salih Reis Fırkateynimiz Fransız Forbin, bunun dışında Yunanistan'dan Limnos ve Laskos'la Doğu Akdeniz'de eğitim icra ediyor. Geçen günlerde de yine NATO Daimi Denizcilik Görev Grubu'nda bulunan Türk ve İtalyan fırkateynlerinin Japon donanmasına ait gemilerle ortak eğitim yaptığını da hatırlatalım. Suriye'ye gidiyoruz dostlar. Suriye'de Halep'in kuzeyinde Ahrar Şarkiye ve Mutasım Tümeni arasında iç çatışmalar çıktı ve Türk kuvvetleri müdahale ediyor başlığı atılmış. Ordumuz ayırmaya çalışıyor. Burada Ahrar Şarkiye ve Mutasım Tümeni arasındaki çatışmanın nedeninden de bahsedilmiş. Şarkiye doğudan göç edenler için o bölgeye ev inşa edecekti. Fakat daha sonrasında Mutasım da aynı bölgeye inşaat yapmaya çalışınca Suriye Milli Ordusu'nun iki önemli grubu arasında çatışmalar çıktı. Önce anlaşmazlık daha sonrasında çatışmaya dönüşmüş durumda. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz de bölgeye müdahale ediyor. Maalesef dostlar bu da gereksiz olarak ordumuzu yoruyor. Normalde bu grupların birleşip Esad'a ve teröristlere odaklanması lazımken sürekli kendi aralarında iç çatışmalar devam ediyor. Aynısı Libya'da da var. Bunun dışında Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre çatışmalar köyden bir gencin yaralanmasıyla da sonuçlanmış durumda. Suriye Milli Ordusu'nun üçüncü Kol Ordusu da operasyon için Tel Rıfat cephesinden yeni görüntüler yayınlıyor. Suriye ile Türkiye diyoruz dostlar. beş Haziran iki bin on sekizde yani dört yıl önce Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamasını aktarıyoruz. A B D ile Menbiç mutabakatı ilk etapta Y P G Menbiç'ten ayrılacak, Fırat'ın doğusuna gidecek, yol haritası Menbiç'ten sonra diğer alanlarda da uygulanacak açıklamasını yapmıştı. Fakat günümüze baktığımızda bu açıklamaların hiçbirinin gerçekleşmediğini görmekteyiz.
Ne dostlar Fırat'ın doğusuna çekildiler, ne Menbiç'ten ayrıldılar, ne de bundan sonra diğer bölgelerde herhangi bir uygulama olmadı. Türkiye ile Rusya Federasyonu arasında yirmi iki Ekim iki bin on dokuzda Soçi Anlaşması imzalanmıştı. Bunun da üzerinden yirmi iki Ekim'de üç yıl olmuş olacak. altıncı madde şu şekilde: Münbiç ve Tel Rifat'tan bütün Y P G unsurları silahlarıyla birlikte çıkarılacaktır açıklaması yapılmıştı. Yani Rusya'nın da bu anlaşmaya uymadığını görmekteyiz. Özellikle burada Rusya zaten teröristlere yönelik desteğe devam ediyor. Ahrar Şam grubunun da Münbiç cephe hattına geçen günlerde bayrak diktiğini söylemiştik. O günden bugüne herhangi bir gelişme yaşanmadı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi şu haberleri servis ediyor. Yasaklı madde kaçakçılığı, Ürdün sınır muhafızları Suriye'nin güneyinden Ürdün'e yasaklı madde kaçakçılığını engellemiş durumda. Yine tekrardan terör örgütü DAEŞ parlatılıyor ki sanki P K K onunla savaşıyormuş izlenimi uyandırmak için haber şu şekilde. DAEŞ saldırısı P K K'nın sözde Kamu Güvenliği Kuvvetleri Komutanı ki tamamıyla sözde, kısacası teröristin Deir Zor'un doğusunda suikasta kurban gittiği açıklanıyor. Bugün dostlar Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Savunma Bakanı Petridis konuşuyor. A B D'nin silah ambargosunu tamamen kaldırması için gereken kriter ve koşulları karşılıyoruz. Kıbrıs'ın NATO'ya üyelik talebi konusu uygun zamanda ve uluslararası koşullar oluştuğunda tartışılmaya açılacak açıklamasını yapmış durumda. O da bizi şaşırtmıyor. Rusya geçtiğimiz aylarda Ukrayna'ya ait Bayraktar T B iki SİHA'lar tarafından pek çok hava savunma sisteminin imha edildiği Yılan Adası'na Tor ve Pantsir hava savunma sistemleri sevk etmeye devam ediyor. Net olmayan bir uydu görüntüsü görmektesiniz. Gemide bu sistemlerin olduğuna dair haber paylaşılmış. Sırbistan'a gidiyoruz. Sık sık Rusya'ya destek gösterisi yapılırdı. Bugün itibariyle Sırbistan'da Ukrayna'ya destek gösterisi yapılıyor. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da Ruslar, Ukraynalılar, Belaruslar ve Sırplar savaşa karşı birlikte grubu Ukrayna'ya destek gösterisi düzenliyor. Başkentteki Moskova Oteli'nin yanında toplanan grup ellerinde Ukrayna'da savaşa son, Rusya Putin değildir yazılı dövizler taşıyor. Göstericiler alana Sırbistan ve Ukrayna bayrakları da asıyor. Ruslar, Ukraynalılar, Belaruslular ve Sırplar birlikte açıklaması yapılırken Rusya'nın medya özgürlüğü ve ekonomisinin olumsuz etkilendiği ifade edilmiş. Ukrayna ile dayanışma içerisinde olduklarını dile getiren yetkililer esirlerin serbest bırakılması çağrısını da buradan yapıyor. Ukrayna'ya gidiyoruz dostlar. Rusya'nın işgali devam ederken daha fazla takviye geliyor. Rus kuvvetlerine ait iki zırhlı trenin Ukrayna'nın güneyinde yan yana geçerkenki kısa bir videosu da Rus askerler tarafından sosyal medyada servis ediliyor.
Bugün de olsa Rusya tarafından yeni görüntüler yayınlanıyor. Ekranda gördüğünüz videonun açıklaması şu şekilde. Ukrayna askeri altyapı tesislerine dört adet Kalibr seyir füzesinin fırlatıldığı duyuruldu. Karadeniz filosundan Ukrayna'ya yönelik saldırılar devam ediyor. Askeri altyapıya dört adet Kalibr seyir füzesiyle salvo fırlatması gerçekleştirildi. Görüntüyü görmektesiniz. Yine sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nde konuşlanan Rusya Silahlı Kuvvetleri de burada D P R milislerine özellikle mayın eğitimi veriyor. Eğitim Kuzey Kafkasya, Suriye Arap Cumhuriyeti, Karabağ ve çok sayıda yerde görev almış deneyimli öğretmenler tarafından gerçekleştiriliyor açıklaması yapılmış. Bugün savaşa dair Rusya'nın açıklaması şu şekilde.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную операцию на Украине.
Operasyonel taktik ve ordu havacılığı, üç komuta merkezi, yirmi beş insan gücü ve çok sayıda alanı vururken toplamda yüz elliden fazla milliyetçi, altı tank, beş Sahra topu ve çeşitli amaçlara yönelik on özel araç imha edildi açıklaması yapılıyor.
Сосредоточено обеспечение большой дальности морского базирования противника. В районе населенного пункта Чортков Тернопольской области уничтожен комплекс САП поставленный киевским О З П С Ш А Европейской Федерации, противотанковых ракетных комплексов, шестнадцати зенитных ракетных комплексов и Луганской, Донецкой Народной Республики.
Yine dostlar Ukrayna'ya iki Su yirmi beş savaş uçağının düşürüldüğü duyuruldu. Bununla ilgili Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tümgeneral Igor Konashenkov son duruma ilişkin basın açıklamasını yapıyor.
Российскими средствами противовоздушной обороны сбито один самолет Су двадцать пять воздушных сил Украины в районе Добрича Харьковской области.
Toplamda bin yüz seksen sekiz insansız hava aracı, iki yüz bir uçak ve yüz otuz helikopterin de düşürüldüğü açıklanıyor.
Также сбито восемь украинских беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Барвихи, Дружба Луганской Народной Республики.
Bugün Azerbaycan'daki devlet üniversiteleri İstanbul'daki eğitim fuarında tanıtılıyor. Hangi üniversiteler var derseniz Bakü Devlet Üniversitesi, Devlet Ekonomi Üniversitesi, Devlet Petrol ve Sanayi Üniversitesi, Teknik Üniversite ve Bakü Slavyan Üniversitesi'nden katılım sağlanıyor.